Gün olur, alır başımı giderim. Denizden yeni çıkmış ağların kokusunda. Şu ada senin, bu ada benim. Yelkovan kuşlarının peşi sıra. Dünyalar vardır, düşünemezsiniz. Çiçekler gürültüsüyle açar. Gürültüyle çıkar duman topraktan. Hele martılar, hele martılar. Her bir tüylerinde ayrı telaş. Gün olur başıma kadar mavi, gün olur başıma kadar güneş. Gün olur deli gibi.